Daha tacını devretmedin, dur.
12 saniye var.
Bir hafta dayandı adam.
12 saniye var.
12 saniye var.
Ha, Boğaçan.
Ay, o espriydi. Sen de her şeyi
Lütfen Boğaçan'ı karıştırmayalım bak lütfen.
Boğaçan kardeşim.
Niye bazılarının aklı mı kaldı Boğaçan'da acaba?
Hayırdır kızım sen?
Akıl mı kalındı Boğaçan'da?
Tamam kanka, şaka yaptım.
Acaba ondan mı? Çocuk buradayken arkasından konuşmak hoş değil o yüzden.
Çocuk buradayken kıymetini bilmemek nasıl bir şey?
Bilemedi, kıymetini bilemedi çocuk.
Ya hissetmedim ona da bir şey o yüzden.
Gitti. Semih'le durumunuz ne?
Nasıl ne?
Yani bir durum yoktu ama hani bir Melis'in bir şeyi vardı, çabası, nane limon çabası, kahve çabası, yaptığı yemeği yarıda bırakma çabası. Bu hafta üzüldü, kendi kendini üzdü, kendi içinde yaşadı ve Melis, bak Melis'te şunu seviyorum. Buradaki erkeklerden hiçbiri demedi ama şunu dedi o. Ben kendim yaptım ve kendi kendime ne yapıyorum diye vazgeçtim ve götürmedim dedi. Yani hani yaranmak için değil.
Ne yaşadıysam Kendi kendime yaptım diyor.
Evet, kendi kendime yaşadım.
Aynen.
Sonra o cesareti bulamadım. Niye götüreceğim dedim, götürmedim. Ama hani bunu Semih'e kıyak diye yaptım demiyor yani. Bunu demeye çalışıyorum. Ama duygularında acaba bir duraklama mı oldu? Bir önce görüntülerimize bir bakalım. İfadesi, gözyaşları, bazen ağız başka söyler, kalp başka hisseder ya. Sizler ne diyeceksiniz efendim bunlar için?
Melis.
Bizi yok sayamazsın. Biz de seni çok
Cem Mehtap bir dakika. Melis. Melis bana bakar mısın bir? Melis bana bakar mısın? Ne için ağlıyorsun sen şimdi? Değecek biri için mi?
Önemli değil
Ağlamanı istemiyorum ya. Semih kim ki seni ağlatacak ya?
Anlamıyorsunuz beni, anlamıyorsunuz. Ben anlıyorum seni.
Adam istemiyor. Niye üzüyor kendini ya?
Ya üzebilir. Sen de üzdün. Aynı şey için öyle söylenir. Ben anlıyorum.
Ya tamam haklı ama ben arkadaşımın üzülmesini istemiyorum abi Semih için.
İstemiyoruz.
Semih kim ya? Yeter ama yani Semih, Semih, Semih.
Ama duygular nasıl hakim olacak?
Ayça.
Semih'e de kızmışım arada.
Semih kim ki yani? Ben ne yapmışım ki acaba bu kadar tepki almışım?
Ama yani ben orada tabii ki Melis ağlıyor, ben dayanamam. Benim en yakın arkadaşım Semih kim diye tepki göstermişim Semih. Kusura bakma.
Tam o anlık olan bir şey.
Bir de Yani duygularını nasıl engelleyebilir veya...
Ben senin işini biliyorum da yani.
Ya işte istemiyorum ben. Kötü oluyorum onu böyle ağlarken görünce.
Yani teselli amaçlı aslında. Yoksa sen...
Bırak artık diyorum. Yani ne ağlıyorsun ki? Ya ne için ağlıyorsun? Ne? Bırak gitsin Nur'a gitmek istiyorsa dedim.
Melis'e soracağım. Ne için ağlıyorsun?
Seda Hanım, ben kolay kolay birine karşı bir şeyler hissedebilen bir insan değilim. Bunu bu evdeki herkes biliyor zaten. Benim yakın çevremdeki insanlar da bilir. Uzun zaman sonra birine karşı bir şeyler hissettiğimi düşündüm. Belki hissediyorumdur, belki hissetmiyorumdur, bilmiyorum. Ama şu anki içinde bulunduğum ruh hali bunu hissettiriyor bana.
Ve kırıldım. O kırgınlığım da beni bu hale soktu. Yani kırıldığım için ağladım aslında ben. Canım acıdı çünkü. Bu yüzden.
Geçtiğimiz hafta sana şunu sormuştum. İzleyicilerimizden kaçırmış olanlar olabilir çünkü benim için önemli bir ayrım bu. Bazen özellikle senin gibi hani ilgiye alışmış, rahat ortamda yetişmiş, istediği karşı cinsi elde edebileceğine inanmış insanlar reddedildiklerinde veya aşkına karşılık bulamadıklarında aşkla hırsı karıştırırlar.
Hı hı.
Veya hoşlanmayla, sevgiyle hırsı karıştırırlar. Seninki sahip olma hırsı mı? Hani vitrinde gördüğün bir şeyi ister gibi. Yoksa gerçekten duygu mu?
Benim olacak gibi.
Yani şöyle söyleyeyim, kesinlikle amacım ne Semih'i yermek ne de başka bir şey. Ama benim eğer öyle bir şey olsa benim etrafımda çok fazla insan vardı benim buraya gelmeden önce.
Yani insan elde edemediğini veya hani zor olanı ister ya, takıntı yapar bazen.
Yani
Değil diyorsun.
değil.
Değil.
Çok fazlası vardı. Niye Semih olsun?
Doğru.
Ben ona karşı gerçekten bir şeyler hissettim. Ama olmayacak bir şey için de amin denmez.
Ölüye bile 40 gün ağlarlar diyorsun.
Tabii ki de.
Ama olmayacak bir şey için amin diyesin ki Allah onu oldursun sana.
Ben amin dedim, oldurmadım.
Bakalım.
Ama çabuk mu pes ediyorsunuz acaba ya?
Ben çabuk pes ettiğimi düşünmüyorum Seda Hanım. Sadece kırıldığımı düşünüyorum ve kırgınlığımın üzerine.
Doğruları söylediğim için mi kırıldın?
Bu da bir yapı meselesi aslında Seda Hanım.
Efendim?
Ya aşkından ölse bile hani onun bir iki tık üstüne daha çıkamaz Melis. Yani onun da yapısı bu. Hani birkaç bir şey yap...
Yani tıpkı o yemeği götürmekten vazgeçip kendi kendine ağladığı, yaşadığı gibi.
Evet, evet. Yani birkaç bir şey yaptı, üstüne mesela çıkamadı. Yaptı, oturdu buraya, götürmedi tekrardan.
Bence Semih'in netliğinden kaynaklanıyor.
Hayır, alakası yok.
Ben rahatsız oluyorum çünkü, anladın mı?
Bu benim, hayattaki tavrım.
Yani
Ben hep böyleydim. Ben yani ne hissedersem hissedeyim, ne kadar duygum yoğun olursa olsun yapmam, ilerisine gitmem.
Bir noktada mantığımı, irademi koyarım diyorsun.
Evet, çünkü mantığım her zaman benim için duygularımdan daha öndedir. Ve mantığımı önüme set olarak koyarım. Semih'te de şu
Şimdi gelelim Nur'a, Nur ve Semih'e. Nur ve Semih de artık ayrı. Nur, sen peki çabalarında devam edecek misin bu hafta ettiğin gibi? Yoksa Melis gibi artık hani ben de setimi çekerim mi diyeceksin?
Ya ben seviyorum yani. <laughs> O yüzden devam edeceğim. Bu çaba yani şöyle bir şey, kazanmaya çalışmak farklı bir şey ama ben onun yanındayken mutluyum yani.
Peki.
Bu sebep bu aslında. Onun yanına gitmek, ona bir şeyler yapmak beni mutlu ediyor. Aslında sebebim bu yani, çabalamaktan çok yanında olmak mutlu edici.
Peki. Şimdi Melis ağladı, izledik. Melis'in gözyaşlarından sonra peki neler yaşandı? Bir de ona bakalım, onun üzerine konuşalım efendim.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.